Abdülhamithan İmam Hatip Ortaokulu branşında uzman öğretmen kadrosuyla İldem bölgesinin en seçkin ve geçmişi başarılarla dolu İmam Hatip Ortaokulu. Okulumuzda akademik ve sosyal başarıyı önemseyen bir eğitim anlayışıyla kendisini keşfeden ve topluma örnek öğrenciler yetiştirilmektedir. Öğrencilerin akademik başarısını günümüz rehberlik yöntemleri doğrultusunda en iyi seviyeye yükseltmek için çalışmalar yapıyoruz. Öğrenci merkezli eğitime önem veriyor ve çoklu zeka kuramına göre eğitim yapıyoruz. Değerler eğitimi, Peygamberimizin hayatı, Kur'an-ı Kerim dersleriyle çocukları ahlaki anlamda geleceğe hazırlıyoruz. Tematik eğitimlerle gezi gözlem ve yaparak, yaşayarak kalıcı öğrenme sağlıyoruz. Satranç, tiyatro, spor kursları, akademik kurslar gibi kurslarla öğrencinin sosyal gelişimine destek veriyoruz. Öğrencilerimizi görsel sanatlar dersinde ilgi ve yetenekleri doğrultusunda Güzel Sanatlar Lisesi'ne hazırlıyoruz. Bilişim teknolojileri dersinde öğrencilerimiz dijital araçları etkin biçimde kullanmayı öğrenirken aynı zamanda problem çözmeyi, analitik düşünmeyi destekleyen çalışmalar yapıyor. Abdülhamithan İmam Hatip Ortaokulu'nun eğitim vizyonu. Okulumuzda milli, manevi, ahlaki, insani ve kültürel değerlerimizi yaşatmak, yaygınlaştırmak ve yeni nesillere aktarmak, yeni ilgi alanları ve beceriler kazandırmak, özgüven ve sorumluluk duygusu geliştirmek ve gönüllü katılımcılığı özendirmek amacıyla öğrencilere yönelik bilimsel, sosyal, kültürel, sanatsal ve sportif etkinlikler yapılır. Şiddet ve zararlı alışkanlıklara karşı tedbirler alınır. Abdülhamithan İmam Hatip Ortaokulu'nda mutlu, başarılı, özgüvenli ve erdemli çocuklar yetiştirmek yegane amacımız. AHİHO, ahlaklı, hamiyetli, istikrarlı, heyecanlı, onurlu. 4. sınıftan 5. sınıfa geçen sevgili öğrenciler, sizin de yeriniz okulumuzda hazır. Sizleri okulumuzda görmek bizleri sevindirir.
Abdülhamit Han İmam Hatip Ortaokulu, inancın ve başarının adresi.